Merhaba dostlarım, ben Neo. Bugün sizlerle sizin de muhtemelen olduğu gibi benim de son zamanlarda sürekli karşıma çıkan Ebo, Türkçe rap eleştirileri ve Türkçe rap'in gidişatı hakkında konuşmak istiyorum. Yoğun talep üzerine yapıyorum, yoksa inanın umurumda bile değil. Yıllardır bu müziği seven, dinleyen, hakkında onlarca video yapmış biri olarak hiç anlamasa bile şu an popüler diye yorum yapan tırreklerden daha iyi konuşacağımı düşünüyorum. Fakat söylediklerim bir tık bazı dostlarımızın zoruna gidebilir. Kendi dostlarımdan bahsediyorum. Çünkü rap müzik yıllar içerisinde değiştikçe benim de birçok fikrim değişti. Eskiden bu müziği dinleyen insanlar gerçekten rapçileri sahipleniyordu. Onları bir kahraman olarak görüyordu ve rap müzik dinleyenler açıkçası kendini farklı hissediyordu. Tabii bunun rapçi nazarında bir zararı var mıydı? Vardı tabii ki. Fakir kaldılar hepsi. Bahsettiğim yıllar iki bin beş iki bin altı, başlangıç olarak bu tarihi verebilirim. Fakir kaldılar arkadaşlar. Daha sonra yıllar geçtikçe Z kuşağı dediğimiz nesil büyümeye başlayınca sosyal medya kullanımının artmasıyla müzik ciddi anlamda yön değiştirdi. Dostlarım, siz şu an rap'in gerçekten sevildiği için mi dinlendiğini sanıyorsunuz? Eğer böyle sanıyorsanız kafayı yemişsinizdir. Önünüze düştüğü için dinliyorsunuz. Sürü psikolojisi. Çok değil, altı yedi sene önce Keko diye dalga geçilen insanların şu an star gibi hayat yaşamalarının sebebi de bu. Oğlum, rap her zaman vardı. Direkt tarz olarak şu ankiler gibi olmasa da buna benzer soundlar, benzer şarkılar vardı ama şarkı patlamıyordu, dinlenmiyordu. Çünkü dinleyiciye ulaşmıyordu. İnsanlar ne olduğunu bilmiyordu. Size çok net bir şey söyleyeyim mi? Birkaç istisnai rapçi hariç ki onların da şarkıları T V'lerde vesaire çalındıktan sonra dinlenmeye başlayıp popüler oldular. İstisnalar hariç rap'in bu kadar büyümesinin azımsanmayacak sebebi bile YouTuber'ların disleşmesi, biliyor musunuz? Hatırlıyor musunuz o zamanları? O güne kadar ülkenin yarısı, özellikle çocuklar disin anlamını bilmiyordu. İnsanlar YouTuber'lar disleşince rap diye bir şeyin varlığını keşfettiler bu ülkede. Aa, herkes dis yapıyor, herkes rap dinliyor, biz de dinleyelim kafasına girdiler. Daha sonra Benfero'lar, ki Benfero'nun da ünlü olmasının azımsanmayacak iki sebebi, hatta bence tek iki sebebi. Bir, YouTuber'lar yani sosyal medya, iki linçlenmesi. Yine hatırlayın, herkes Benfero'yla alay ediyordu. Herkes. Mahallemiz Esmer çıktığında, ya abartısız söylüyorum, bütün herkes bir kere paylaşıp bu ne lan demiştir. Daha sonra ne yaptı? Onun devamı, onun devamı derken bir baktık adamın klipleri iki yüz üç yüz milyon dinlenmeye başladı. Girin bakın şarkıların eski yorumlarına, geneli kötü yorum yapmış. Bir başkası da hayır ya bence çok güzel demiş, altında millet birbirine giriyor. Bu şekilde yüz binlerce insanın bir şarkı altında birbirine girdiğini düşünün. Sürekli etkileşim alıyor. Sürekli sürekli. Ya bu korkunç bir etkileşim. Şu an en popüler olanlardan mesela Level'ın yorumlarına bakın. Ya ola olumlu yorum yok. Ama şarkıya bakıyorsun yüz milyon, yüz elli milyon. Bu Türkçe rapçiler zaten A K P'liler mevzusuna döndü amına koyayım. Kimse dinlemiyor, kimse sevmiyor ama bir bakıyorsun yüz milyonlarca dinleniyor. Siz hiç AK Parti'yi destekliyorum diyen birini gördünüz mü? Çok nadirdir yani. Yani o röportajdaki hard dayıları saymazsak A K P'nin kalesi mekanlarda bile zar zor görüyorsunuz. Ama bakıyorsun yüzde elli, yüzde altmış oy alıyorlar. Şu an biraz düştü de işte hani eskileri biliyorsunuz. İlginç mi? Değil. Bir işi dostlarım şu an günümüzde ne kadar kaliteli ya da kalitesiz yaptığınızın herhangi bir önemi yok. İlla müzik olmasına da gerek yok. Çok iyi resim yapıyorsundur ama resimlerin sergide sergilenmiyorsa, insanlara ulaşmıyorsa maalesef <laughs> ne kulak aşinalığı oluşuyor, ne insanlar senin resimlerini görebiliyor. Nefretin, hep söylüyorum, inanılmaz bir yayılım gücü var. Bir arkadaşınıza sürekli olumlu olumlu videolar atarsanız belli bir süreden sonra bakmaz ama lan bu ne yapmış diye atarsanız o videoyu, o ona gönderecek, o ona gönderecek derken ortada korkunç bir etkileşim oluşuyor. O yüzden zaten çoğu rapçi, mesela Çakal olsun, Uzi olsun, bu kadar nefreti seviyorlar. Bu kadar hem nefret edilip hem de sevilebiliyorlar. Kendileri de zaten bunu itiraf ediyor. Bu benim çıkardığım bir şey değil. Biz nefreti seviyoruz diye. Hep nefret edilen adam oluyoruz diye. Çünkü onlar da farkında. Onlar da nefretin gücünü tattılar. Nefretin nasıl bir yayılma gücü olduğunu, linç edilmenin her zaman kötü olmadığını onlar da çok iyi biliyor. Onlara para olarak, ün olarak geri döneceğini onlar da biliyor. Çok net söylüyorum. Elinizde yeteri kadar para olsun, yeteri kadar TikTokçu olsun, sosyal medya çevreniz geniş olsun, ünlü olamama ihtimaliniz yok. En yeteneksiziniz. Bak ya, la rapçilerin de çoğu söylüyor bu arada. Biz hiç nota bilmiyoruz, şarkı söylemeyi bile bilmiyoruz diye. Hani direkt bunu bir varsayım üzerine söylemeye de gerek yok. Çoğu şu anda günümüzdeki popüler rapçi de zaten ritim dahi tutturamıyor. Kendileri de müzikten hiçbir şey anlamadıklarını onlar da söylüyor. Ama dinleniyorlar. Çünkü elde bir güç var. Şu an bu nefreti ve insanlara ulaşabilmeyi en iyi sağlayan platform TikTok. on tane şarkı sayabilirim. İlk bir sene streamleri berbat olup birdenbire TikTok'ta patlayınca yükselişe geçip popüler olan. Ebo'nun da yaptığı zaten bu. Adamın yaptığı başka bir şey yok. Bu yola çıkarken ben Türkçe rap'i kurtaracağım diye çıkmıyor ve bence çıkmasına da gerek yok. Adam zaten prodüktör. Ve yine bence takdir edilesi de bir durum bu. Çünkü muhtemelen bugüne kadar rapçilere, sanatçılara en çok para kazandıran yapımcı olabilir. Bizim Türkçe rap kitlesinin en büyük problemi eskiden beridir bu böyle. Şirketlerin de en büyük problemi böyle. Hep böyle kaliteli kaliteli müzik diyorlar ama sevdiği sanatçı albüm çıkarınca mesela dinlemez, albümü almaz, konser verdiğinde bilet almaz. E böyle olunca şu an en üst seviye dediğimiz üstadların yarısının fakir olmasının, açlıktan ölmesinin <laughs> bence çok da şaşılacak bir tarafı yok. Gerçekten üzücü bir durum. Ebo'nun bu konuyla alakalı attığı tweet'e o yüzden sonuna kadar katılıyorum. Rapçiler YouTuber'larla oturmasa, TikTokçulara yanaşmamış olsaydı açlıktan ölüyorlardı. Baneva'dan örnek vermek istiyorum yine gündemde olduğu için. Bence mükemmel bir rapçi. Ciddi anlamda en iyi üç yeni nesil rapçi diyebileceğimiz rapçi arasına bence girer. Bu arada birimi merak ediyorsanız ben motiveciyim. Bence mükemmel rap yapıyor. Ama bire step'i de koyabilirim bu arada. Ağır stepçiyim. Ağır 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 stepçiyim hem de. Yani bir benim için motiveyle step'tir. iki üçü de boş verin yani. Her neyse, konu Baneva. Şimdi bakıyorsun abi, rapçilere soruluyor Baneva diyorlar. Dinleyiciye soruyorlar Baneva diyorlar. Instagram yorumlarına bakıyorum Baneva. YouTube yorumlarına bakıyorum Baneva. İnanılmaz. Herkes Baneva dinliyor. Lan son albümüne bakıyorum. <laughs> Sadece yorumlardaki insanlar dinlemişse onun dört katı falan olması gerekiyor. Kaç albüm sattığını bilmiyorum. O albümden ne kadar para kazandığını da bilmiyorum. Umurunda mıdır değil midir? Bunlar önemli olan meseleler değil bakın. Tekrar söylüyorum. Demek istediğimi anlayın. Türkçe rap şu anda en çok okunduğu iddia edilen, herkesin okunduğu düşünülen ama hiç okunmayan kitaplar gibi oldu. Kimse sabah programı izlemiyor ama reytingler tavan. Herkes belgesel izliyor ama reytingler yerde. Lan <laughs> Size TikTok'la alakalı bir itirafta bulunmak istiyorum. Bence büyük bir çoğunluğunuz da benim gibi düşünüyordu. Ben TikTok ilk açıldığında bu platform bir iki sene maksimum, bu arada bir iki sene sosyal medyada kalır, ondan sonra kimse yüzüne bakmaz diyordum. Oğlum şu anda müzik piyasasından tutun bütün sektörü çekip çeviren platformun TikTok olması peki. Her şeyi, hem de her şeyi. Dalga geçtiğimiz TikTokçuların yarısı ünlü oldu. Diğer yarısı ünlü olan isimlerle sevgili oldu. Deli gibi para kazandılar ve müthiş saygı duyuluyor şu an. Oradaki rakamlardan dolayı, oradaki takipçi sayısından dolayı. Kafayı yersin. Ben hiç böyle bir şey olacağını yemin ederim tahmin etmiyordum. Bunlar unutulur gider zannediyordum. Şu anda konu müzik piyasası olduğu için müzik piyasasından örnek veriyorum. Oğlum tamamen TikTok'un elinde lan. TikTok'ta patlayan bir şarkının patlamama ihtimali yok. O şarkısı patlayan kişinin de ünlü olmama ihtimali yok. Bak, İhtimal yok. O yüzden Türkçe rapçiler için yaşasın TikTok falan filan. Ulan bu bu arada beş sene önce eğer TikTok'u çok fazla böyle eleştirmeyip TikTok'a girmiş olsaydık muhtemelen şu anda hepimiz zengindik. Öyle bir şeye geri dönsem yapar mıyım? Tabii ki yapmam. Çünkü istesem şu anda da yapabilirim. Ama yani böyle bir gerçek var. İşin Ebo kısmına gelecek olursak dostlar, Ebo benim lise arkadaşım, hem de biz aynı sınıftaydık. Bu yaptığım yorumları Ebo'nun benim lise arkadaşım olmasıyla alakası yok. Bu çocuk her zaman fırlamaydı anasını satayım. Lisede tanımış olsaydınız eğer demek istediğimi çok iyi anlardınız. Bu arada Ebo'yla tanışmadık, onu da söyleyeyim. Ben Ebo'yu tanıyorum ama o beni tanımıyor olabilir. Bu videodan sonra tanır ama. <laughs> İlk Ebo'yu sosyal medya... Ebo ne amına? İbo ya. İ- İbo'sun kanka sen bu arada. İlk sosyal medyada gördüğüm zaman da dedim hani ulan dedim bu bizim İbrahim Tilaver değil mi? <laughs> Ben aynı sınıfta kaldım onunla. Daha sonra babamın işlerinden dolayı taşınmak zorunda kaldım. Ondan sonra dört tane daha okul değiştirdim. Ben hayatımda İbo kadar fırlama bir insan görmedim. Kendisi de söylemişti sanırım bunu. O yüzden rahat bir şekilde söyleyebiliyorum. Kendisini de zan altında bırakmayalım efendim. <laughs> Kendisi lisede kaçak sigara satıyordu Eminönü'nde falan ve aşırı fırlamaydı. İnanılmaz bir insanları ikna etme kabiliyeti var. on dakika sizinle konuşsun sizi ikna eder. Herhangi bir şeye. Klip için Lamborghini lazım olsun, Lamborghini olan bir mekana gitsin, oranın müdürüne ulaşır. Müdürü on dakikada ikna eder. Bedavaya alır o Lamborghini'yi. Öyle bir ikna kabiliyeti var. Küçüklüğünde falan da çok fazla ticaretle ilgileniyordu. Lise zamanlarında hatırlıyorum çünkü beraber az C S oynamadık okul çıkışı. Hatta bir kere biz bunların ekibini yenmiştik. Kaçmıştı, parasını vermemişti. Ertesi gün almıştık ama okulda. Hesap ödetmesini oynuyorduk. Ice World. Ya farklı insanlar kendini her zaman merak ediyor. Mesela çok fazla tas tıraşlı insan yoktu. Herkes normal böyle tıraş oluyordu. İbo saçlarını bir kesiyordu. Cennet papağanı gibi geziyordu. Çok farklıydı. Çok rahattı. Okulda da çok rahattı. Öğretmenlere karşı da çok rahattı. Hiçbir şeyden çekincesi yoktu. Şu an hala öyle. Bence başarılı olmasının arkasındaki en büyük etken de gerçekten gözünün çok kara olması ve hiçbir şeyden çekincesinin olmaması. Bazen görüyorum böyle İbo'yu falan eleştiriyor insanlar. İşte İbo bir öyle atar gider yapınca altta yorum falan atıyorlar işte ya sen kimsin falan diye kanka. <laughs> İbo on altı yaşında da böyleydi kanka.
Yani hiçbir şeyden on altı on yedi yaşında da böyleydi. Hiçbir şeyden korkusu olduğunu düşünmüyorum. İlk gördüğümde de sosyal medyada Reynmen'in yanında falan şaşırmamıştım yani. Belliydi yani bir şeyler olacağı. Çok net. Aşırı girişken çünkü. Ulan okul mokul deyince de anasını satayım aklıma iki buçuk saat Gazi Mahallesi'nden Sultanahmet'e gittiğim zamanlar geldi ya. İki buçuk saatte okula gidiyorduk, Allah kahretsin. Öyle işte brocum, adam prodüktör oldu. Ya hiç beklenmedik insanlardan beklenmedik şeyler olabiliyor. İşin tamamen ticari tarafında tabii ki. Bence en iyisini de yapıyor. Adam hem para kazandırıyor ve hem para kazanıyor hem de rapçilere deli gibi para kazandırıyor. Buna benzer bir tane müzik şirketi sayamazsınız. Şu an isim vermek istemiyorum. Benim çok sevdiğim bir arkadaşım. Onun başı sıkıntıya girmesin diye isim vermiyorum. Bir tane müzik şirketinde iki üç senedir adamın kanını emiyorlar. Şarkı çıkartıyor, ne bir P R ne bir şey. Deli gibi senetlere imza attırmışlar. Şu an hala onun borcunu kapatmaya çalışıyor. Her neyse, benim Türkçe raple alakalı vesaire vesaire fikirlerim bunlar arkadaşlar. Size şimdi bir şarkı dinleteceğim. Can Kardeşim Impala'nın Stabil'le yaptığı parça. Yeni çıktı. Çok güzel bir şarkı. Dinleyin, dinlettirin efendim. Görüşmek üzere.
Savaştım tek tabanca yükler üstüme binerken, bana ait olan her ne varsa Tanrı'dan dilerken, bir pencerede sigara dumanı üstüme sinerken.